Sibel Taşçıoğlu. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Sibel Taşçıoğlu, 28 Temmuz 1976 yılında Bursa'da dünyaya geldi. 1.68 boyundaki oyuncunun burcu ise Aslan'dır. Aslen kahverengi saçları ve ela gözleri vardır. Çocukluğundan bu yana oyuncu olmayı hayal eden oyuncu bu amacını gerçekleştirmek için Haldun Dormen'e mektup dahi yazdı, daha sonra Haldun Dormen'in öğrencisi oldu. İlk kez Bursa Devlet Tiyatrosu'nda çocuk oyunuyla sahneye çıktı. İlk profesyonel tecrübesi bu oldu. Daha sonra konservatuvarı kazanınca oyunculuk serüveni de başlamış oldu. Aslan burcu olmasından kaynaklanan yüksek enerjili biri olduğunu, çabuk parlar çabuk sönen duyguda olduğunu belirtiyor. Hiç kindar olmadığını söylüyor. Mesleğinin en güzel yanı nedir diye sorulduğunda, rengarenk bir hayat ile pek çok kişiyle tanışma fırsatı sunması olduğunu söylüyor. Oyuncu olmasaydınız seçeceğiniz en sıra dışı meslek ne olurdu? Sorusuna, çocukken oyuncu olmak istemesinin yanı sıra sirkte çalışmayı da istediğini, sirkin şaşalı, parlak, büyülü hali çok cezbedici oluşu sirkin hep kendisine çektiğini söylüyor. En sevdiği şairlerin, Cemal Süreya, Edip Cansever, Orhan Veli ve Shakespeare diye cevaplıyor. Daha önce Çiçek Taksi, Berivan, Ekmek Teknesi, Medcezir ve Muhteşem Yüzyıl gibi yapımlarda rol alan oyuncu, şu an Türkiye'de olduğu kadar dünyada da geniş bir hayran kitlesine sahip olan Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Şermin Yaman karakterine hayat veriyor. Hayvanları çok seven oyuncu Instagram hesabında küçük dostlarımızla sık sık fotoğraf çekilip paylaşıyor. Hazırladığım videonun sonuna geldik. Sizin de istediğiniz oyuncuların videoları varsa yorumlarda belirtirseniz gelecek videolarda istediğinizi yayınlamaktan mutluluk duyarım. Kanalıma abone olmanız benim için çok önemli. Lütfen kanalıma abone olup videolarıma küçük de olsa yorum yaparsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum.